Abi bugün Tahran pazardayız. Öyle ilginç olaylar oluyor. Yolda Mustafa ile tanıştık. Mustafa mı Müşteba mı?
Mustafa mı abi?
Müşteba, eyvallah.
Çok hoş geldin Tahran'a.
Müşteba burada şef değil mi?
Evet abi.
Ya, buranın Somer şefi. <laughs> Bro.
Biz de teyzem de söylüyor, Soner'e benziyorsun.
Aynen aynen. Bro inşallah gelince görüşürüz tekrar. Tamam.
Görüşürüz abi. Ben çok hoş oldum.
Eyvallah, ben de kardeşim.
Eyvallah oldum abi.
Görüşürüz inşallah, sağ olasın.
Kendine iyi bak.
Eyvallah bro, hadi görüşürüz.
Eyvallah abi. Hadi görüşürüz.
Restoranına, o çalıştığı otele yemeğe davet etti de biraz uzak. Bakalım.
Abi sen şey yap bana. Benim
WhatsApp, Instagram'dan yazarım.
WhatsApp'ta, Instagram'da yazgına ben sana location yapalım.
Yazarım. Tamam. Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam bro.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Abi öyle <laughs> çalıştığı restoranına, otele davet etti yemeğe. Ben sana yemek yedireyim orada diye. Bakalım gidebilirsek gideriz. Bura Kahı Gülistan. Bileti buradan alıyoruz abi. Aga Türkiye'de dolar ne derim? Biz Türk lirası bak. Just...
Fotoğraf çekmek istiyorum.
Aynen, sadece fotoğraf video. He? Aga bir şeyler yapsın oğlum, çok paralı ya.
نه، ایرانی هستی؟
Çok para.
خب چه
Gerçekten
Gerek yok.
مدرک شناسایی چی داری؟
çok para. Ben de ödeyemem bu kadar ya.
Bak abi yabancılar için
کارت پول داری؟ بانک مهر کرمانشاهی کد بزن
giriş 1 milyon riyal. Bir de mesela şuraya kesin gitmek lazım. 2 milyon riyal. Buna gitmek lazımmış 500 bin. Hepsini seçsen hepsine gitmeyeceğiz zaten de çok bak ne kadar?
اول تهیه کنی خانم. اگه خارجی هستید اون داخل متوجه بشن ایرانی هم گرفتی، بعد دوباره باید برگرد.
6 milyon 500 bin riyal. Yani 400 lira filan. Sistemler olduğu için ağa bir şey yapamadı. Yok yok şu.
Here is okay. Here is okay.
But I have just this.
نه دیگه 3 میلیون ریال.
<laughs> Abi kapıya geldik, giremiyoruz ya. Abi şöyle bak. Şeyler için ne kadar? İranlar için. İranlar için olan fiyata bak. 130 bin tümen İranlar için. 13 tümen lan, ne 130'u?
آقا
Bir Tebrizli bir abi vardı, güvenlik. Değişmişti. Yine o yaşlı amca vardı. Abi vardı ama şey yapmadı. Video çekmemi istemedi. Şu an tam anlayamıyorum ama İranlı tarifesi uygulamış oldular. 20.000 tümen vermiş oldum nihayetinde. <laughs> Abi denk geldi, çok iyi oldu. Abi numarasını da verdi. İçeride dedi. İçeri girince Türkçe konuşma dedi. O yüzden konuşmayacağız içeri girince Türkçe. <laughs> Artık dışarıda konuş, üstüne ses kaydı yaparız abi. Paralıydı vallahi, yapacak bir şey yok. Böyle daha iyi oldu. Bahçesine girdik. Bir de saraylardan birine gireceğiz. Pahalılığın sebebi şu. Burada farklı farklı odalar var. Şimdi işte ayna müzesi vesaire. Sarayın bölümlerini farklı farklı müzelere çevirmişler. Onların da hepsine girerken ayrı ayrı para ödemeniz gerekiyor. O da çok fazla oluyor. Yani tüm Gülistan Sarayı'na gelip de tüm odalarını gezmek isterseniz 6 milyon 500 bin riyal vermeniz gerekiyor. O da 650 bin tümen, yani 350-400 lira arası bir para tutuyor. Bu aynı Sadabad için de geçerli. Çok pahalı. Bir de aldığınız biletleri atmamanız lazım abi. İçeride soruyorlar, gösteriyorsunuz siz de. Abi hava gerçekten çok soğuk. Biraz sarayın bahçesinde ağaçların olduğu kadar arasında kuş sesleriyle birlikte padişah gibi ya da bir kraliçe, kral kraliçe gibi hissedebilirsiniz. Şu an ben o hissi yaşamaya çalışıyorum. Kaçak İranlı tarifesiyle 20.000 tümene girdiğimiz sarayda bir gezintiye çıkalım arkadaşlar beraber.
Arkadaşlar bu sarayın yapımı Türk Safevi hükümdarlığının hükümdarı 1. Tahmasp zamanında başlıyor ve inşaatı tamamlanıyor. Yine başka bir Türk-İran hanedanı olan Kaçar hanedanlarının da ikametgahı burası oluyor. Burayı kullanıyorlar yaşamak için. Pehlevi dönemine gelindiğinde ise Gülistan Sarayı resmi törenler ve karşılamalar için kullanılmış. Şu anda da devrimden sonra da burası bir müzeye çevrilmiş halde. Sarayın her bölümü ayrı ayrı müze olarak ziyarete açılmış. Hemen burası aslında Tahran Pazarı'nın yanında Erk Meydanı diye geçen bir cadde üzerinde. Dışarısı çok kalabalık mesela. Çok sesli, çok insan var. Pazar zaten. Burada metrolar bile pazar, gördünüz. Birkaç videoda çekmeye çalıştım. Metronun içi aynı böyle bit pazarı gibi, her şey var. Ama burası yani dibinde, belki 300 metre uzaklıktadır pazardan. Ama burada çok ayrı bir huzur var yani. İlginç. Abi şöyle bir yerde yaşadığınızı düşünsenize ya. Bu başka <laughs> başka muradım yoktur. Tam da bunun gibi bir şey olsa gerek ya. Baksana abi. Sabah şuradan çıkıyorsun. Çayın kahven her neyse. Şöyle şu yolu yürüyorsun abi. Şuraya gidiyorsun, orada kahvaltı hazır. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. On numara hayat abi. Vallahi kaçarlar işini biliyormuş. Yani böyle bir yerde yaşayan bir insanın nasıl bir derdi olabilir ki ya? Binlerce derdin olsa da unutursun abi, aklına gelmez ki. Düşünsene, şurada uyanıyorsun. Yemyeşil bir bahçe. Kuşlar, hayvanlar hepsi dışarıda böyle seslerini duyuyorsun. Tertemiz hava. Bir de o zaman ne araba var ne bir şey var. Daha içerisi nasıl, bir de içerisine bakın yani. İstediğin her türlü yemek. Ya ne bileyim. İnşallah anlamazlar. Hiç konuşmayacağım. <laughs> Bakalım. Arkadaşlar burada sarayın aynalı bölümü. Çok konuşamıyorum. Bunlar hep camlarla yapılmış desenler abi. Dokunulması yasak. Nasıl bir şatafat lan? Şu hayatı yaşamayı seviyormuş ya.
Burası da böyle mütevazi konuklar için herhalde. Evet, şunu da yapmazsın be. Priz açacağım diye tarihi şey delmişler. Bu tahtı tavuz biraz dışarıda demiştim. O taht. Ama maketi tabii gerçeğine ne olduğu bilinmiyor. Buradaymış ama artık yok. Nadir Şah'ın Hindistan'dan getirdiği tahtı tavus. Düştüğü yerde 2,5 metre bir derinlik aşmış ve 54 kiloymuş şu. Bu da Şah'a hediye edilmiş. Burası da sarayın çıkışı. Buradan çıkacağız şimdi. Ama Nadir Şah, yani tebrik ederim. Şahım, devletlum, yaşamak <laughs> sizin işiniz. Biraz da bize yol verseydiniz zamanında biz de böyle bir şeyimiz, bu da küçüğü de olur ya, fark etmez. Nadir Şah'ın malikanesinden, Gülistan Sarayı'ndan çıkacağız şimdi. Sadabad'a gidiyoruz. Arkadaşlar şu an Sadabad Sarayı'nın içine bedava girmiş bulunuyoruz. <laughs> Müzelere giremeyeceğiz. Kapalıydı. Bende de kredi kartı yok. Nakit vereceğim bir ofis aradım. Orada da kimse yoktu. Güvenliğe sordum. Dedim girebilir miyim diye. O da kapalı ama dedi. 1000 dolar verirsen bahçeyi gezebilirsin dedi. <laughs> Ben de izin verirsen bugün bahçeyi ücretsiz gezeyim dedim. O da sağ olsun bizi içeri aldı. Gülistan'a 20 bin tümen verdik. 3 milyon 500 bin riyal yerine. Buraya da para vermedik abi. Öncelikle bu sarayın öneminden bahsedelim. Sadabad Paktı'nı hepiniz duymuşsunuzdur. Lisede, ilkokulda her zaman söylendi. Türkiye için çok önemli bir pakt. Sadabad Paktı Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında 8 Temmuz 1937 tarihinde Tahran'da Sadabad Sarayı'nda imzalanan karşılıklı saldırmazlık anlaşması. Tarihe dikkat çekmenizi istiyorum. 1937 yılında ya daha çok genç olan bir devlet, daha yeni kurulmuş bir cumhuriyet olan Türkiye Cumhuriyeti için aslında bu paktın önemini anlayabilirsiniz. Kurtuluş Savaşı vermiş, özgürlük mücadelesi vermiş ve bağımsızlığını eline almış bir ulusun böyle bir anlaşma yaparak, böyle bir pakt yaparak komşu olan devletlerle birlikte önemli bir aslında saldırmazlık anlaşması yapması o zaman için çok kıymetli arkadaşlar. Türkiye Devleti için yeni kurulmuş, daha çiçeği burnunda diyebileceğimiz Türkiye Cumhuriyeti için aslında Çok önemli bir pakt ve o pakt burada imzalanıyor. Sadabad Sarayı'nda. Sadabad Sarayı'nın Millet Sarayı bölümünde. Şimdi oraya gidiyoruz. Burası Millet Müzesi olarak şu an kullanılıyor. Arkadaşlar, Sadabad Sarayı'nın içindeki komplekslerden biri olan bu Beyaz Saray olarak adlandırılan yerin önündeyiz. Burada imzalanıyor Sadabad Paktı. Biraz önce dediğimiz gibi burası Tahran'ın en kuzeyinde Tecriş istasyonundan yaklaşık bir 2 kilometre yukarıda bulunuyor bu saray. Kaçar Hanedanlığı döneminde yapımına başlanıyor. Pehlevi Hanedanlığı döneminde de yapımına devam ediliyor. Yine 1979'daki İran İslam Devrimi'ne kadar da saraya ve çevresine çeşitli eklemeler, düzenlemeler yapılıyor. Burası Kaçar Hanedanlarına, Kaçar Hanedanlığı'ndan sonra da Pehlevi Hanedanlığı'na ev sahipliği yapıyor. Burası düşünün şehrin göbeğinde devasa bir alana kurulmuş bir yer arkadaşlar. Yani yaklaşık 3000 dönümlük bir arazide olduğu söyleniyor. Ve sarayın içerisinde pınarlar, yeraltı suları, bahçeler, ormanlara kadar her şey var diyebiliriz. Burası aslında küçük bir, küçük de demeyelim, büyük bir orman gibi, ormanın içerisine kurulmuş bir yerleşim yeri diyebiliriz. Şurada gördüğünüz çizme, belden yukarısı olmayan heykel de Şah'ın heykeli arkadaşlar. Devrimden sonra yıkılıyor ve sadece Şah'ın <laughs> bel altı kalıyor diyebiliriz. Sadabad Paktı'nın ne olduğuyla şu an devam edip etmediğiyle ilgili de bilgiyi tam bu heykelin, ilginç heykelin önünden anlatacağım. Normalde pakt devam ediyordu arkadaşlar. Bu gördüğünüz Rıza Han'ın bel altı kalmış heykelinin üst kesimi kesilmiş, kırılmış. Heykeli devrimden sonra kırılıyor ve sadece bu bölümü kalıyor arkadaşlar. Bu aslında Pehlevi Hanedanlığı'nın sonunu resmeden heykel diyebiliriz. Ve Sadabad Paktı 1901 Nisan 1979 yılında kurulan yeni İran'daki rejim tarafından paktın feshettiği ima edilene kadar aslında yürürlükte kalıyor. Tabii İran İslam Cumhuriyeti tarafından feshedildiği ima edildikten sonra da taraf devletler Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'da aslında artık taraf olmaktan çıkıyorlar bu pakta. Bir Kaçar Hanedanı, bir de burası bugün bir tık moralimizi bozmadı değil abi. Abi böyle bir ev var mı ya? Yani evet, burada da hiç güzel fotoğraf çekinemeden abi 50 kişiye veriyorum. Adam biri başımı çekmeyen var ya, kafamı çekmeyen var yani. Artık sıkılıyorum ben de, vermiyorum. Çekinemedik ya.
Şu hemen girişteki abi sağ olsun, şurada güvenlikte oturan. Öyle şimdi çıkacağız. Ona da bir teşekkür edeyim. Abi orada yokmuş. Ben de hiç kaldırmadım kamerayı. Böyle şimdi biraz yolum var. Ana yola çıkıp oradan gideceğim yere bir otobüs bulacağım arkadaşlar. Yolda görüşürüz. Abi şimdi Veli Asır Caddesi'ndeyiz. Buradan gideceğim yere gideceğim. Bu durakta ücretsizmiş otobüs. Şu abi söyledi. Bu durakta otobüs ücretsizmiş. Niye bilmiyorum, anlamadım. O da ücretsiz. İyi oldu. <laughs> Lan zaten 50 kuruş falan aldı da. Olsun, ücretsiz daha iyi. Şimdi otobüsü bekliyoruz. Burada böyle şeffaf şu kek tarzı şeyler çok meşhur. Burada çok, bu markette çok göremedim ama bayağı meşhur yani. Şunun tadı güzel. Bir bayağı şey yoğun yani, doyurucu. Bu ne kadar mesela? 22.500 tümen mi? Ne kadar lan o? Abi şimdi şöyle bir yerdeyiz. Bak çay içmeye giriyorum, sanki böyle gizli bir büronun ofisine giriyormuş gibi. Kapatıyorsunuz. Buradan sonra çekip yasak, kızıyorlar.
Abi böyle boş bir bina. İçeride çok çekemem de. Büyük ihtimal resim filan çekerim artık. Ha, buradan da içeriye.